Bağdat'ta Memne arasında adam şeylik yapıyor bakın. Gasp ediyor. Bak gasp ediyor. Parayı alıyor. Parayı fakir fukaraya dağıtıyor. Kendisi yemiyor yani. Fakir fukaraya dağıtıyor. Ha. Bir gün kırk tane de şey var. Adamı var, havarisi var. <clears throat> Haramisi diyelim.
Haramiler.
<laughs> Havarisi demeyeyim. Haramisi. kırk tane haramisi var. Bir kervana basıyorlar. Kervandan efendim bir kasenin içerisinde kırk tane altın. Getiriyor reisin önüne koyuyor. Bak reis kırk altın kazandık. Kasenin üzerinde ayetel kürsi yazılı. Diyor hemen bunu götür sahibine teslim et. Niye? Çünkü bu Müslüman ayetel kürsi benim paramı muhafaza eder diye düşünmüş. Eğer biz bunun parasını yersek onun itikadına zafiyet gelir. Götür ver. Bak götür veriyor. Ya, bak dikkat et. Bak içindeki ukdeyi görüyor musun? Bak ya, ya. Bak. Ağacın altında namaz kılıyor. <laughs> Haramlerine gönderiyor gidin şu şeydin. Alın. Fakir fukaraya dağıtın. Bak. Sonra bir gün bak böyle silahlı geliyor bir mahbubunun yanına gitmek için duvarın kenarına geliyor. Duvardan içeri atlayacak. Bahçenin içerisine girecek. Duvarın dibinde birisi böyle muhrik bir sesle Kur'an okuyor. Bak. O hidayet ya. Ayetin meali artık Rabbine dönecek zamanın gelmedi mi? Ya, bu ayet o içini öyle bir sarsıyor ki hemen elindeki silahı duvara vuruyor. Geldi ya Rab, geldi ya Rab, geldi ya Rab. Bırakıyor ve gidiyor kırk haramisiyle Şah-ı Geylani'ye mürit oluyor. Bak, bu da İslam tarihinde büyük bir evliya. Bak, yani bunlar bakın, ha, yani Risaletin kalp, ruh ve gönüller üzerindeki müessiriyeti. Bak, bu parayla, bu maddeyle, bu felsefeyle, bu mücerret mantıkla olur mu? Olmaz. İlahi bir cila, ilahi bir müessiriyet, Allah'ın hadis isminin tecellisine mazhariyet. İslam tarihinde bunun binlerce neyi var? Misali var. Sadece bu Resulullah'a da münhasır değil. İslam tarihinde binlerce evliya bu manayı ne yapmışlar? Elhamdülillah yaşamışlar. Ya bak, yaşatmışlar Allah'ın izniyle. Evet.